Pekala, yol boyunca ağzını açıp tek kelime etmedin. Dök içini.
Bu gece beni çok utandırdın.
Evet, <laughs> amaç da buydu. Bana baksana.
Neden? Neden? Ben sana ne yaptım ki?
Şşt! Benimle oynadın Teddy. Kafa dengi olduğumu düşünmüyorsun.
Neden böyle düşünüyorsun?
<laughs> Beni yanlışlıkla aradığında her şeyi duydum.
Ben...
Evet.
Anne, ne diyeceğimi bilmiyorum. Üzgünüm.
Başlangıç için iyi.
Bunu asla yapmamalıydım. Berbat hissediyorum.
Şimdi daha iyi hissediyorum. <laughs>
Bana bir iyilik yap. Saçma sapan bir şey yaptığımda bana normal bir anne gibi ev hapsi ver.
O Teddy. Sanırım normal bir anne olmadığım konusunda hemfikiriz.